Gözlerinizi kapatıp bulunduğunuz yerin biraz yüksekçe olduğunu, oradan ağaçlara ve çevresini saran yemyeşil bir ormana baktığınızı hayal edin. Hatta arasından bir ırmağın aktığını bile düşünebilirsiniz. Bu manzarayı çeşitlendirmek sizin elinizde. Bu kuş bakışı ve pitoresk görselin zihinsel olarak resmini dahi çekebilirsiniz. Neticede güzel anları, gülümseten anıları biriktirmek insan zihninin önemli bir özelliğidir. Şimdi gözlerinizi açın ve asıl gerçekliğinizi, yani yoğun bir mesai sonrası yine normal dışı bir trafikte evinize dönmeye çalıştığınızı anladığınız ana adapte olmaya çalışın. Çok zor, öyle değil mi? Duyumsadığınız kuş cıvıltıları birden kesildi ve yerini gereksiz bir kakafonik gürültü aldı. Acı bir gerçekle karşı karşıya kalan zihnimiz hemen olumsuzluk üretmeye başladı bile. Fakat size şunu içtenlikle söyleyebilirim ki, bir manzarayı yerinde deneyimleyemesek bile onu hayal ederek kendimizi oraya ışınlayabiliyor, ambiyansımızı bir anda çeşitlendirip zihnimizi tekrar sakinleştirebiliyoruz. İşte bazı anıları biriktirmemizin sebebi de o duyguları tekrar tekrar hatırlamak istememiz ve kendimizi zor zamanlarda rahatlatma isteği. İnsan beyni yeterince ikna edildiğinde o kişi gibi olabiliyor ya da orada olmayı deneyimleyebiliyor. Hatta kimlerle olmak istiyorsa onlarla birlikte olabiliyor. Tabii her şey gibi aşırı imajinasyonun gerçekle hayal dünyamızı birbirine karıştırması gibi ufak bir sorunu olabilir. Bu konu filmlere, dizilere de konu olmuş. Özellikle gişe hasılatı yüksek ve seyirlik zevki olan sinema filmleri çekilmiştir. Bunların en bilineni ise Avusturya asıllı Amerikalı oyuncu Arnold Schwarzenegger'in başrol olduğu Gerçeğe Çağrı filmidir. Filmde Douglas Quaid isimli bir işçinin bir anda kendini gezegenler arası görev yapan bir ajan olarak hissetmesi sonucu her şey birbirine karışır. Bu durum harikulade bir rüya görürken çekiştirilerek uyandırılan kişinin tanımına da uyuyor, öyle değil mi? Yani benim söylemek istediğim şey de bu rüya veya hayalin biraz daha bilinçli bir şekilde inanılmış hali. Aslında söylemek istediğim basit bir anlatımla çekim yasasını yine kendimce yeniden tanımlamaya çalışmak, o kadar.
Fakat konu o kadar basite alınacak bir konu değil tabii. Pek çok kişi çekim yasası ile ilgili sağlıklı şeyler düşünmüyor. Lakin bu konuda yazılmış olan Rezonans Kanunları kitabına bir bakmanızı öneririm. Kitap, insanın hem enerji boyutuna hem de yaydığı titreşim ağına odaklanıyor. Bunu yaparken de sadece düşünsel yayılana değil, fiziksel olarak da bir titreşim yaydığımızı, mesela kalp atışlarımızın veya bedenimizin herhangi bir bölümünün de bir titreşim yaydığını ve bu yayılan rezonansların belli bazı çekimler oluşturduğunu anlatıyor. Tabii burada sadece insan odaklı bir titreşimden bahsetmek yanlış olur. Zira kozmik ya da karmik oluşan her şeyi kapsayan bir kanun olduğunu da belirtmek isterim. Yaşantımız boyunca pek çok deneyim kazanıp bu deneyimlerden bir sürü tecrübe ediniyoruz. Fakat bu aşamalar öyle göründüğü kadar basit ve kolay değil. Nereden mi biliyorum? Nihayetinde aynı hayatı ben de deneyimliyorum da oradan. Çocuk yaşta başlayan negatif yönde çizilmesi istenen sınırlar yüzünden gerçek kimliklerimize çoğumuz kavuşamadan yitip gidiyoruz. Neredeyse kendiyle hiç tanışmamış insanların yine kendisiyle yolları hiç kesişmeden yok olup gittiklerine şahit olabiliyoruz. Çocuk, genç, yetişkin, yaşlı diye kategorilere ayrılmamız bile bir nevi toplumsal birer kast oluşturmak için oluşturulmuş sıfatlar gibi geliyor bana. Elbette doğru, adil, erdemli ve ahlaklı bir hayat yaşayabilmek için sınırların önemini kimse yadsıyamaz. Fakat özellikle ilk çocukluk döneminin insanlara en çok güven duygusunun aşılanması gerekli bölümü olduğu konusu sanırım şüphe götürmez bir gerçektir. Güven hem korunaklı bir aile ortamı anlamına gelirken aynı zamanda bireyin hayatta karşısına çıkabilecek engelleri aşabilmesi için kendine olan özgüvenini de kapsar. Fakat kim olduğumuza, kim olmak istediğimize başkaları karar veriyorsa o zaman gerçekte kim olmuş oluyoruz? Tekrar Rezonans Kanunları kitabına dönersek, bu konuya dair şöyle bir kısım geçer. Eğer istediğiniz kişi olabilseydiniz, kim olmayı isterdiniz? Ya hiçbir sınır, hiçbir engel olmasaydı? Ya da hiç kimse size isteklerinizin gerçek dışı, aşırı, saçma ya da fazla iddialı olduğunu söylemeseydi? İstediğiniz kişi olabilseydiniz, bütün yollar ve kapılar önünüze açık olsaydı, kim olmak isterdiniz?
Bu soruya verilebilecek cevaplar oldukça fazla olurdu, öyle değil mi? Nihayetinde bugün dünyada yaşayan sekiz milyardan fazla insan olduğunu düşünürsek, olmak istenen kişiye verilecek örnek de bir hayli fazla olacaktır. Şayet kendi sınırlarımızı bizzat bizler çizebilseydik, hayatımıza giren olumsuzları ve bu olumsuzluğu yayan olaylara veya kişilere yine bizzat bizler sınır koyabilseydik, yine de aynı insan olur muyduk? Çevremizden yayılan enerjinin negatif olmasının kişiliğimizde yarattığı tahribatı tamir etmek için belki de bir ömür mücadele ediyoruz. Kim bilir, belki de negatif olan baskın geliyor ve çözüme ulaşamadan bu dünyadan terki diyar ediyoruz. O halde yine kitaptan bir alıntı yaparak devam edelim. Üzerimizde olumsuz etkisini hissettiğimiz birinin yanında kalmaya ve bu yıkıcı enerjiye maruz kalmaya bizi zorlayan hiçbir şey yoktur. Hani motivasyon konuşmacısı Jim Rohn'un bir sözü vardır. Bulunduğun yer seni mutlu etmiyorsa yerini değiştir. Neticede ağaç değilsin diye. O halde özellikle mevcut ruh sağlığımız için bu değişiklikleri yapmamız oldukça önemli gibi görünüyor. İyi de benim makus şansım hep böyle bahtsız işleri başına sarıyor. Ya da ne yapayım ben değil onlar beni buluyor diyenlerdenseniz o vakit şunu diyor yine aynı kitap. Hayatınızda sadece kendinizde bulunan şeyleri çekersiniz. Binlerce yıl önce antik Yunan tabletlerinde yazıldığı gibi, Tanrı'dan güç istedim, beni güçlü kılması için acılar verdi. Cesaret istedim, yenebilmem için tehlikeler verdi. Bilgelik istedim, çözebilmem için daha çok sorunla karşılaştım. Dileklerimizin ve dualarımızın karşılığını aldığımız vakit tek sinirlenen yaratıklar sanırım biz insan evladıyız. Düşüncelerimizle, sözlerimizle, eylemlerimizle, hatta hatta pıt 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 diye atan kalbimizle bile yaydığımız tüm titreşimler hem kendi karmik düzenimizi hem de içinde bulunduğumuz kozmik evreni etkiler. Özetle diyebilirim ki kendinize inanırsanız işte o zaman her şeyin değişeceği noktadasınız demektir. Sağlıcakla kalın.